Merhabalar, ben İzmir Tınaztepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Endodonti Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Ayşe Diljin Keçeci. Biz Diş Hekimliği Fakültesi'nde hasta eğitimlerine geçmeden önce öğrencilerimizi preklinik laboratuvarları ve simülasyon laboratuvarlarında eğitimi alıyoruz. Özellikle 1., 2. ve 3. sınıflarda yapay dişler, maketler, fantom kafalar dediğimiz yapay simülasyon maketleri üzerinde hastaya hazırlık için öğrencilerimiz eğitim alıyorlar. Son yıllarda teknolojinin gelişmesiyle birlikte tüm dişlerimizi taklit eden plastik 3 boyutlu dişler veya çekilmiş dişlerden elde ettiğimiz çeneler üzerinde kanal tedavisi, diş kesimi veya kavite preparasyonu gibi eğitimleri alan öğrencilerimiz hastaya geçmeden önce tüm teknikleri burada öğreniyorlar. Daha sonra 4. ve 5. sınıfta ise hasta üzerinde çalışmalarımızı asistanları ve hocaları eşliğinde yaparak eğitimlerini tamamlıyorlar.